İşte Mersin'de çocuk odası için en sağlıklı mobilya rehberiniz Bey Concept, ECO-Sertifikalı çocuk mobilyalarıyla anne baba gönlünü rahatlatıyor. İşte nedeni standartları: birinci %100 su bazlı boyalar. Ağır metal, kurşun, cıva içermez, çocuk doktoru onaylı, CE ve TS belgeli. İkinci yuvarlak kenar tasarım, sert köşeler yok, düşmelerde yaralanma riski minimum. Üçüncü anti-alerjik kumaşlar, toz akarı tutmayan özel dokuma, ıslak mendille silinebilir yüzey. Büyüyen mobilya çözümleri: ayarlanabilir yataklar, 50 santimetreden 90 santimetreye kadar yükseltme, genişleyen masalar, okul öncesi dönemden liseye kadar dönüşümlü dolaplar, oyuncak depolama kitap rafı, ergen gardırobuna dönüşüm. Bey Concept farkı deprem güvenliği, tüm dolaplar duvara sabitleme aparatıyla, ücretsiz montaj, yerli üretim. İthal ürünlerdeki kimyasal riskler yok. 20 yıl garanti. Çocuğunuz üniversiteye gidene kadar koruma. Nereden alacaksınız? Sadece Bey Concept Atatürk Mahallesi showroom'unda çocuk odası simülasyon köşesi, ürünleri çocuğunuzla test edin, ücretsiz danışmanlık, pedagog onaylı, renk ergonomi tavsiyeleri, harekete geçin. WhatsApp'tan çocuk odası yazın, özel kataloğu anında gönderelim. Bu gönderiyi beğenin, çocuklu evler için içerikler kaçmasın. Abone olun Bey Concept'ten çocuk odasına özel %15 indirim fırsatını yakalayın. Güvenli çocuk yorumlayın, ücretsiz köşe koruyucu seti hediyeniz hazır. Tüm çocuk ürünleri İstanbul Teknik Üniversitesi Ergonomi Laboratuvarı'nda test edilmiştir. Raporları mağazada inceleyebilirsiniz.